Hayal edin ki yatırımcılar bu projenin sahiplerinin peşinden koşuyor ve onlarla anlaşma yapmak için kavga ediyorlar. Projenin fikri bir uygulama üzerinden bıçaklarını keskinleştirmek istediğini yazıyorsun. Ardından sana bir posta gönderiliyor ve içinde bıçaklarını koyacağın bir çanta var. Bıçaklar keskinleştirilip sana geri gönderiliyor. Kevin'den keskin bıçaklarını denemesini istediler. Ananası tek bir darbeyle kesti. Rohan da onunla kalın bir ipi kesebildi. Bıçak keskinleştirme hizmeti bir bıçak başına 10 dolar, her şey dahil. Kargo, paketleme ve bıçak yeni gibi geri gönderiliyor. Proje sahipleri 400 bin dolar karşılığında şirketin %15'ini teklif ettiler. Lori ve Kevin anlaşmayı kazanmak için birbirlerine karşı artırmaya başladılar. Rohan hızla Lori ile ittifak kurdu ve 400 bin dolar karşılığında şirketin %20'sini teklif etti. Barbara da rekabete katıldı ve Kevin'le ittifak kurarak 500 bin dolar karşılığında şirketin %20'sini teklif etti. Rekabet devam etti. Birisi bu projeyi başarırım dedi. Diğeri ise perakende satış ve markalaşmada daha iyiyim dedi. Proje sahipleri danışmak için bir ara vermeyi talep ettiler. Lori anlaşmanın elinden kayıp gitmesinden korktu ve stüdyodan çıktı. Ardından tüm yatırımcılar onun peşinden gitti. Uzun bir rekabetin ardından proje sahipleri Lori ve Rohan'dan tekliflerini 500 bin dolar karşılığında şirketin %20'sini verecek şekilde artırmalarını istediler. Lori kabul etti ve anlaşmayı Rohan ile kazandı. Ancak onların tahmini doğruydu. Şirket daha sonra aylık abonelikler başlatarak yıllık 2 milyon dolarlık satışlar gerçekleştirdi.